Şimdi İstanbul'a gideceğiz. Son günlerin en çok tartışılan konularından biri grip aşısı. Koruyucu olup olmadığı sürekli gündeme geliyor. Peki grip aşısını kimler yaptırmalı? Yan etkileri var mıdır? Şimdi bu soruların yanıtı için T R T Haber muhabiri Fatma Demir Turgut ve konuğu bizlerle birlikte olacak. Hemen sözü İstanbul'a kendilerine bırakalım. Fatma.
Havalar soğumaya başladı. Evet, pek çok kişi de griple mücadele ediyor havaların soğumasıyla birlikte. Nezle üst solunum yolu enfeksiyonuyla karıştırılıyor çoğu zaman. Aslında grip çok ağır seyreden ateşli bir hastalık. Hatta belli bir grup hasta hayatını dahi kaybedebiliyor grip nedeniyle. Griple ilgili tüm merak ettiklerimizi aşı da dahil olmak üzere doçent doktor Süda Tekin'e soracağız. Kendisi Türk Klinik Mikrobiyoloji ve İnfeksiyon Hastalıkları Derneği Genel Sekreteri aynı zamanda. Efendim dedik ki grip son zamanlarda e, sık görülmeye başlandı. Öncelikli olarak gribi anlatır mısınız? Çünkü gerçekten karıştırılıyor zannediyorum diğer enfeksiyon hastalıklarıyla.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Evet, Kuzey Yarımküre için aslında grip dönemi başladı. Hatta yaraladık bile diyebiliriz. Grip solunum yolunun viral bir infeksiyon hastalığı aslında. E, grip virüsü ya da influenza virüsü vücuda girdikten sonra iki üç gün kadar bir süre ihtiyacı var. Vücuda girdikten sonra özellikle baş ağrısı, genel kas, vücut, eklem ağrılarıyla seyreden hafif bir boğaz ağrısı, kuru bir öksürüğün eşlik ettiği ve erişkinlerde özellikle ateşe, yüksek ateşe sebep olan bir infeksiyon hastalığı. Ee, bu dönemde dediğim gibi özellikle virüs dışarıda, kalabalık ortamlarda kişiler arasında çok rahat bulaşabilir. Solunum yoluyla bulaşıyor dedim. Solunum yoluyla bulaşıyor ama aynı zamanda ellerimizle veya bir takım salgılarımızla da kişiler arasında bulaşabilir.
Çok basit geçebiliyor kişiden kişiye.
Aynen öyle. Özellikle kalabalık ortamlarda çok rahat bir şekilde geçebilir. Geçtikten sonra dediğim gibi baş ağrısı, eklem ağrısı ve yüksek ateşle kendini gösterir. Sizin de bahsettiğiniz gibi aslında toplumda soğuk algınlığı ya da nezle ile çok karıştırılır. Öncelikle etkenler farklıdır. E, influenza virüsü değildir nezle ve soğuk algınlığının etkeni. Daha e, bizi çok yormayan, daha fazla hastalandırmayan virüslerdir bunlar. Ve en önemli özelliği gripte bilinenin aksine hapşurma, tıksırma, özellikle gözlerin yaşarması, işte böyle palyaço burun gibi sürekli burun silmeye bağlı olarak kırmızı bir, bir burun olmaz. Ateş Evet, bunlar nezledir.
Bu nezle değil mi bahsettiğiniz?
Nezlerin hastalık yükü çok fazla değildir. Ölümcül çok fazla seyretmez. Daha işte bir hafta içerisinde, yedi gün içerisinde ilaçsız bile kendini iyileştirebilir ama grip öyle değil. Sizin de vurguladığınız gibi özellikle risk grupları var. Başta sağlık çalışanları bu risk grubu içerisinde ama aynen öyle.
Çünkü siz gün içinde kaç hastayla karşılaşıyorsunuz?
Birçok hastaya tedavi vermek için hizmet veriyoruz ve sağlık çalışanları risk grubunda ama toplumda kimler risk grubunda ona bir bakmak istersek eğer, Uç yaş grubu dediğimiz bizim küçük çocuklar ve özellikle altmış altmış beş yaş üzerinde yaşlı grup. Kronik karaciğer hastalığı olanlar, siroz hastalığı, karaciğer yetmezliği gibi kronik akciğer hastalığı olanlar, özellikle astım, K O A hastaları bu risk grubunda. Yine kronik böbrek hastalığı, diyaliz hastaları başta olmak üzere bağışıklık sistemi bir nedenle baskılanmış olan, bu hastalık nedeniyle baskılanmış olabilir veya tedavi sırasında kemoterapi, onkoloji hastaları baskılanmış hastalar çok ciddi olarak gripten etkilenen kişiler.
Bunlar hayatını kaybedebilir mi ağır bir griple?
Yine Elbette ki, elbette ki bunlara ek olarak yine gebeler, özellikle kış döneminde gebe kalınıyorsa kadınlarda maalesef kaybeden hastalarımız oldu ve gribe bağlı olarak solunum yolu virüsü sadece üst solunum yollarında kalmaz, aşağıya iner. Yani bronşit, bronkopnömoni, zatürre olarak bilinen ve akciğer yetmezliğiyle kaybettiğimiz maalesef çok fazla hasta oldu, olmakta. Buradan nasıl korunabiliriz? Aslında biraz önce bahsettiğim risk grupları Dünya Sağlık Örgütü'nün aşıyla korunulabilen, yani bulaşıcı hastalıklarda yirmi yedi tane aşıyla korunabilen hastalığımız var. Bunlardan bir tanesi de grip. Bu konuda şanslıyız aslında. Grip aşısı hem maliyet olarak etkin, hem güvenli, şimdiye kadar e, uygulamalarda herhangi ciddi bir yan etkisi olmayan tıbbi uygulamalar bunlar.
Yalnız gündemden düşmüyor grip aşısı. Koruyuculuğuyla ilgili sürekli bir tartışma söz konusu. Son zamanlarda da bu tartışmalar sıkça yapılıyor. E, neden bu tartışmalar sürekli geliyor? Koruyuculuğuyla ilgili neden e, tartışılıyor?
Aslında bu virüsün bir özelliği. Hani çok fazla detaya girmek istemiyorum ama virüs her dönem kendini güncelliyor yani bir şekilde. Dolayısıyla bizim geçen yıl uyguladığımız aşı bu yılki toplumda olacak e, virüsten bir miktar daha farklı olabilir. Ama bu şu demek değil. Yani grip aşısının koruyuculuğu kişiler arasında değişmekle birlikte, uygulama zamanına göre değişmekle birlikte yüzde seksen doksan beşe kadar varan, bu da çok ciddi bir rakamdır. Çünkü yüzde seksenin üstünde bir koruyuculuğu varsa, yani yüz kişiden seksen kişiyi koruyabiliyorsak en az bu aşıyı yaptırmak durumundayız. Dolayısıyla her yıl
Koruyuculuğu her yıl değişiyor mu peki?
aslında koruyuculuğu bu e, limitler arasında, yani yüzde seksenden daha aşağı değil, özellikle vurgulamak gerekiyor. Ee, geçen yılki suşa etkili bir virüs var ama şimdiki bu yıl iki tane aşımız var piyasada. Bir tanesinde dört tane farklı antijenik tip var, bir tanesinde üç tane. Bu demek ki dört tane farklı hastalandırıcı, öldürücü suşa karşı grip aşısı var ve koruyuculuğu da yüksek. Yani bu tür tartışmaların çok fazla...
Şu anda da bölüyorum konuşmanızı.
Evet.
E, bir grip aşısı uygun.
Evet, şu anda da grip aşısı uyguluyoruz. Biz hastanemizde de ya da bir sağlık çalışanı olarak herkese de öneriyoruz. Ee, örneğin e, bu sağlık çalışanlarına özellikle yapılması gereken e, bir aşı. E, Amerika Birleşik Devletleri'nde iki bin on üç iki bin on dört döneminde yüzde yetmiş beş sağlık çalışanlarına uyguladılar. Maalesef bizim ülkemizde biz bunu çok başaramadık, yüzde otuz kırklar civarında. Ki sağlık Aynen öyle.
Sağlık çalışanları arasında yüzde otuz kırk civarında.
Maalesef toplumda bunu artırmak, duyarlılığı artırabilmek ve biraz önce saydığım Özellikle risk gruplarında yapabilmek için bizler öncülük etmek durumundayız. Ee, diğer aşıyla ilgili ciddi yan etkiler vesaire maalesef kanıta dayandırılmış herhangi bir şey değil. Ee, münferit olaylar çok fazla gündeme getiriliyor. Ee, özellikle bu konuda ilgilenen akademisyenler, uzmanlık derneği, dernekleri ve sağlık otoritelerinin bilimsel ve güncel verilerini sunduğunuz için ben tekrar teşekkür ediyorum. Çünkü e, münferit birkaç olay üzerinden gidiliyor. Bulaşıcı hastalıklar e, eğer önlem alınmazsa toplumu, kamu sağlığını ilgilendiren hastalıklardır bunlar. Örneğin çiçek aşısı artık yapmıyoruz. seksen yılından beri yapılmıyor. Polio aşısı dünyanın birçok yerinde eradike edildi. Aynı şekilde hastalık ortadan kaldırıldı.
Çünkü hastalık ortadan kalktı.
Grip de aynı şekilde. Örneğin artık dünya neye çalışıyor? H I V AIDS, iki gün önce H I V AIDS dünyada anıldı veya gündeme getirildi AIDS günü nedeniyle. Neden aşı üzerinde çalışılıyor? Çünkü aşıyla önleyebilirsek kamu sağlığını ilgilendiren milyonlarca kişiyi, her yıl üç dört milyon kişi aşıyla önlenebilen hastalıklar ya da aşılar sayesinde ayakta.
Bu karşıtları neden gündeme geliyor peki?
Ee, aslında hani bazen dini <laughs> bir takım kaygılar, bazen hani geleneksel ama ben en çok ön yargıdan kaynaklandığını düşünüyorum. Ee, ve her yıl yine söylüyorum, söylüyorum aşıyla korunabilen hastalıklar, e, aşılar sayesinde birçok hastalıktan üç dört milyon kişi korunuyor, ölmüyor. Bunlar çok fazla gündeme getirilmiyor. Biraz önce de söyledim. Ufak tefek yan etkiler büyütülebiliyor. Örneğin polio aşısını yapmadığınız noktada onlarca kişi sakat. Hala Türkiye'de, ülkemizde pek çok polio sekeli kişi var. Bunlar çok fazla gündeme getirilmeyip birkaç küçük olay üzerinden gidiliyor. Burada tabii sağlık otoritelerine, uzmanlık derneklerine, akademisyenlere, bilim insanlarına doğru ve güncel bilgi aktarımı ve insanları bu konuda inandırması noktasında, yani bu konuşmalarla veya görsel basılı şeylerle ikna etmemiz gerekiyor. Bize iş düşüyor. Çünkü grip aşısı, aşı yapıldıktan sonra hafif belki bir ateş, hafif bir kırgınlık vesaire ama bu asla doğadaki vahşi virüsle karşılaşılmasında e, olabilecek komplikasyonlar, olabilecek sıkıntılardan daha kötü asla değil. Yani hepimiz ufak tefek işte bir kol ağrısı, hafif belki orada bir şey hissetmişizdir. Bu hiçbir şey değildir. Yani buna yönelik, çünkü bin dokuz yüz yirmi sekiz otuzdan beri aşı üretiliyor ve son yıllardaki grip aşısı için konuşuyorum. E, rekombinant D N A, yani üstün teknolojilerle üretilen aşılar bunlar ve binlerce, milyonlarca işi, kişi üzerine uygulanmış şeyler. Yoksa hani e, ve yine söylemek gerekiyor, ülkeler kendi ülkelerinde çok sık görülen ve salgına yol açan hastalıkları belirler ve bizim de Sağlık Bakanlığı Aşı Danışma Kurulu tarafından, ki bu e, bilimsel bir kuruldur, e, özerk bir yapıdır, akademisyenlerden oluşmuştur. Bu aşıları sürekli günceller. O ülkede hangi hastalık fazlaysa, hangi hastalık öldürüyorsa onlara yönelik aşı uygular. Yani bunlar kanıtlanmış şeylerdir zaten.
Peki bizim toplumda yaptırma oranı nedir? Belli bir oran var mıdır? Diğer ülkelerle e, karşılaştıracak olursak tüm vatandaşların yaptırma oranı yüzde grip aşısı için.
Hangi? Grip aşısı için.
E, açıkçası hani bu istatistiki verileri çok fazla veremem ama ben hani e, sağlık çalışanları kayıt altına rahat alındığı için onları söyleyebilirim. Örneğin e, hastanelerde yüzde yirmi otuzlar civarında. Bütün toplumu belki bakanlık verilerinden alınabilir ama yüzde yirmiyi geçtiğini düşünmüyorum. Bu iyi bir rakam aslında grip aşısı. Özellikle ama vurgulamak gerekiyor ki özellikle e, risk grupları, biraz önce saydığım altmış üstü yaş üstü kişiler, kronik akciğer, karaciğer, böbrek hastalığı olanlar, bağışıklık yetmezliği olanlar ve gebeler e, mutlaka yaptırmak durumunda diye düşünüyorum. Bu dönemde tam da dönemi aslında hani e, Şubat Mart ayına kadar yapılabilir ama bizim Kuzey Yarımküre için önerdiğimiz Ekim ayı ve Kasım ayı içerisinde mutlaka bir doz e, koldan e, ciddi bir yan etkisi olmayan bu aşının uygulanması. Ölü bir aşıdır.
Şu anda yaptırılabiliyor değil mi? Ne zamana kadar yaptırılabilir?
Yaptırılabilir. Yaptırılabilir. Bu yıl kış biraz geç geldi. Yani hani virüs henüz yeni dolaşmaya başladı, vahşi virüs sokaklarda. O yüzden bu ayın sonuna kadar yaptırılabilir. Yine vurguluyorum, maliyet etkin. Yani bir doz aşıyla e, evet grip olunabilir mi? Belki hafif bir şekilde geçirilebilir ama buna bağlı oluşabilecek ciddi solunum yolu bulguları veya işte e, belki ölümle seyredebilecek durumlardan koruyor. Bir de yaptırdığımızda sadece kişisel koruma sağlamıyor. Örneğin ben hekimim, birçok hastaya hizmet veriyorum. Ben kendime yaptırdım. Öncelikle tabii ki kendimi koruyorum ama aynı zamanda taşıyıcılık veya hastalık olmayacağı için toplumu hizmet verdiğim hem hastaları hem diğer sağlık çalışanlarını da tehdit etmiyorum. Böylelikle evinde hastası olan, yaşlısı olan, evinde biraz önce saydığım risk grubu hastaları olan kişilerin de yaptırmasını şiddetle öneriyoruz. Çünkü hizmet verirken ya da onlara yardım ederken kendileri hasta olursa onlara da bulaştırabiliyorlar.
Peki grip bu mevsim, e, bu dönem daha doğrusu grip atlatmış bir kişi yaptırabilir mi aşı?
E, yaptırmasını öneriyoruz çünkü e, biz tahlil yapmıyoruz. Yani çoğunlukla yapılmıyor. Acaba gerçekten o gribi mi geçirdi? Biraz önce saydığımız diğer solunum yolu virüslarıyla mı karşılaştırdı? Çünkü bazen klinik olarak yüzde yüz ayıramayabiliyoruz. O yüzden geçirip geçirmediği kanıtlanamadığı sürece yapılmasında hiçbir sakınca yok. Daha ağır e, komplikasyonlar veya daha sonra oluşabilecek şeyleri önlemek için yaptırmaları gerekiyor diye düşünüyorum ve öneriyorum.
E, son olarak şunu sormak istiyorum. Toplumda çok fazla bilinmiyor. Aslında zatürre aşısı da var.
Evet, evet.
Peki bunu e, grip aşısıyla birlikte mi yaptırmayı öneriyorsunuz genellikle?
E, zatürre aşısı, e, zatürre geçirmesi risk grubu olan, risk grupları hemen hemen benzer aslında griple beraber. Çünkü grip bir sonraki aşama aşağı iniyor biraz önce söylediğim gibi ama zatürre etkeni sadece influenza değil. Diğer pek çok özellikle bir bakterimiz var, pneumokok ve e, onlara bağlı olarak geçirilebilir. Biraz önce saydığım risk grubunda özellikle altmış altmış beş yaş üstüne e, zatürre aşısı uygulanabilir ama zatürre aşısının bir mevsimi yok. Yani grip aşısını biraz önce söyledim, özellikle sonbahar kış aylarında yaptırmak gerekiyor ama zatürre aşısı risk grubuna başka bir zamanda yapılabilir ve yeni Sağlık Bakanlığı'nın genişletilmiş bağışıklama programında zaten aile hekimleri tarafından da risk grubuna uygulanıyor.
Biz bunu risk grubuna öneriyoruz. Her dönemde yaptırılabilir. Zatürreden koruyuculuğu da artık ömür boyu koruyor. Bir aşıyla uzun süre korunabiliyorsunuz.
Peki kısaca aşı dışında gripten korunmak için kısa notlar verir misiniz seyircilerimize?
Tabii ki aslında sadece e, grip için değil ama e, bizim hastalıklarımız, yani bulaşıcı hastalıklar, enfeksiyon hastalıklarından korunmanın en önemli şeyi e, koruyucu bir aşısı varsa öncelikle onu yaptırmak ama daha sonra el hijyeni başta olmak üzere temizlik, genel hijyenik kurallar. E, çünkü elimiz her yere dokunuyor. E, belki günlük hani kişisel hijyenin sağlanması. Bunun dışında solunum yoluyla bulaşan viral bakteriyel hastalıklar için kalabalık ortamlardan özellikle risk grubunun kaçınması, bulunduğumuz ortamın sık sık havalandırılması, böylelikle hani temiz havanın içeriye girmesinin sağlanması. Çünkü vurgulamak gerekir, soğuk hastalık doğrudan yapmaz. Hastalığı yapan mikroorganizmalardır. Mikroorganizmalardan da dediğim gibi el hijyeni başta olmak üzere temizlik ve ortamların havalandırılmasına önem vermek gerekiyor.
Çok teşekkür ederiz efendim. Bu değerli bilgileriniz için Doçent Doktor Süda Tekin, Türk Klinik Mikrobiyoloji ve Enfeksiyon Hastalıkları Derneği Genel Sekreteri. Sağ olun efendim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, griple ilgili e, yayın gerçekleştirdik. Bu mevsim, e, bu dönem e, görülmeye başlandı. E, diyoruz ki özellikle kronik hastalığı olanların, e, belli bir hastalığı olanların grip aşısı yaptırmaları gerekiyor hastalıklardan korunmaları için.